Evet arkadaşlar, ikinci bölümle yeniden beraberiz. İlk bölüm aslında devam edecekti ama depolama alanında olduğu için video durdu. Bu videoyu da kısa tutup işi bitirmeyi planlıyorum. 2-3 maç yaptıktan sonra yeni bir kaleci transfer etmiştik. Gördüğünüz gibi sistemi de değiştirmiştik de şerefsiz kaydetmeyi unutmuştuk. Hemen şu işte bitirelim. 5, dur 5-3-2 değil 4-3. Kenham buraya. Pellino buraya. Buraya da Lindegaard. White. Paul'ü de yedekte tutmayı planlıyorum. Fenwick yerine. Hatta Latham'ı da çıkarıp yeni transferimiz Shackle'ı deneyelim. Şunları da enerjiyle dolduralım. Orubolov için yine bir teklif var. Reddediyoruz. Bu çocuğu geliştireceğiz. Real Salt Lake deplasmanında Denis Shapovalov ve ekibi bakalım neler yapacak. Tommy Paul'ü bilerek yedekte tutuyor. Hadi bakalım. Hadi. Kenan. Bıraktı Albert Garcia. Şimdi ondan pas. Hadi. Yardır oğlum. Altyapı oyuncusu Fellino'yu da burada geliştirmeye çalışıyoruz. Fellino sürdü topu ama o Fellino topu çalarak yeniden kazanıyor. Hadi. Sürdü topu. Ceza alanına girdi. Penaltı olabilir mi? Vurabilir hatta. Vurdu kaleci. Dönen top. Aman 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 aman. Yakaladı. Kim yakaladı? Fellino'ya gol attırabilirdik. Yeniden başlayalım. Topu biraz sürüyor. Bu sağ bekimiz. İyi sürdü. Şimdi Lindegaard önünde buldu. Lindegaard gol pozisyonu. Lindegaard. Ve top direkten out. Ah. Hadi. Baines. Kenham. Kenham topu kazandı. Ondan Albert Garcia. Albert Garcia topu rakip yer alana taşıdı. Hadi Albert Garcia. Şimdi savunma aksına Pellino'ya doğru. Pellino. Pellino Lindegaard'ı gördü. Lindegaard gol pozisyonu. Lindegaard. Lindegaard bu sefer affetmedi. Lindegaard affetmez. One love. Zero'ya love diyoruz ya. Tamam hadi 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 hadi. Pellino topla buluştu. Pellino genç oyuncu. Genç oyuncu Pellino. Pellino topu sürdü. Pellino gidiyor. Pellino. Pellino'ya da bir attırsak mı? Pellino ve top ağlara gol. Genç oyuncu affetmedi. Harika.
Over'da oyuna sokalım. Şuraya da Bogomolov alalım. Shackle'ı da bir deneyelim. Üzgünüm Tommy Paul. Olmadı. Denis Shapovalov. Bir Felix adlı bir oyuncuyu da transfer etsek mi? Hoca Ali Yesim'den falan. Çünkü Shapo'yla Felix arkadaş ya. Biz de Shapovalov adı altında bir takım yönetiyoruz NFS'de. Felix adlı bir adamı kovalarım. Pellino'yu gördü. Pellino kale boş. Pellino çok temiz bitirdi. Pellino. Genç oyuncu iki golü attırıyoruz. Koş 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 koş. Olsun. 3-1. Ah be Bogomolov. Aman. Anlaşılan bu şeyi yerine getirmek lazım. Şöyle. Aman. Şimdi hücum etmeliyiz. İşte bu. Pellino White. White'dan Lindegaard'a. Lindegaard önünde buldu. Lindegaard gol pozisyonu. Lindegaard vur. Vurdu, gol attı Lindegaard. 4-3. Yes. Kazanıyoruz Lindegaard'la. Belki de Pellino'yu oyuna yedekten sokmalıyız. Ama FSH yok bak. Sıkıntı orada. Şeyi mi değiştirsek? Yetenek kartı diyelim. Top sürme. Topu Pellino'ya bir sürdürelim. Bu hedeflere eriştik zaten. Hadi bakalım. Bu arada dükkandan oyuncu alınabilir. Ama onun için şey yapmamız gerekiyor. Pellino oyundan yedekten mi girmeli? Bir FSH'miz olsa. Top sürmeyi ben Pellino'ya aktaracağım. Ve 4-4-2'ye şimdilik geri dönüyorum. Tommy Paul oyuna yeniden girecek. Akers da burada oynayacak. Hadi bakalım. Shackle'ı da bir deneyelim. Cockerel de gelsin. Wortley var. Wortley gelecek. Orta sahada da Over'da oynayacağım. Oynatacağım. Lindegaard da daha enerjik olduğu için o kalacak.
Hadi bakalım. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Fenwick'i küstürmeli miyiz bilmiyorum ama. Lindegaard, Tommy Paul. Tommy Paul aman. Gir gir gir. Tamam. Yeniden deneyeriz. Tommy Paul. Tommy Paul bıraktı. Manchester United kalecisi vardı Lindegaard. Tommy Paul var bir de. Bir de Felix çekersek. Ama çekemeyiz Felix'i. Heh, şimdi kazandı. Gol pozisyonu. Kaleci de kaldı. Massimo da. Aman. Aman. Bir takım konuşması var. Şimdi onu değerlendiriyoruz. Tamam, ara pasta. Tamam. Böyle kalsın. Bogomolov'u bir deneyelim. White. Hadi bakalım. Tommy Paul gitti. Tek santrafora dönmemiz gerek. 4-4-1-1. White buraya. Buraya da Cannon. Gol oldu. Aman. Çalışkanlığı arttırdık. Shackle aman. 2-0'dan döner miyiz? White'a bıraktı. White kaleciden döndü. Alamadık topu. Bu maçı kazanmamız lazım. Cannon. Cannon savunma aksına. Gol pozisyonu. Bitirişi. Şut gol. Wortley. Hadi bakalım. Bir fırsat daha hadi. Vermedi. Kaybediyoruz. İlk mağlubiyetimiz Tommy Paul. Ben Lomana Paul sakatlanmış. Yenildik. Yönetimin hedefini gerçekleştiremesek de parayı kaldırıyoruz. Bu parayı Hot'ta mı harcasak? Ama Shackle da var. Kadromda 3 kaleci var. Şu gözlemci yeteneğe bir bakalım yeniden. Kulüp oyuncu zaten. Carl Hot kadromuza katıyoruz. Para yatırabilir miyiz bir yere bari?
Yatırılabilecek bir yer de yok. Çimleri geliştirsek şurada. Hayır. O zaman bu parayı nereye harcayacağız? Loman'a gitti. White Kale'de de full long oynayacak artık. Sadik gel. Pelino yerine de Hot. Hadi bakalım. Elias'ın yerine sokuyorum. Bu sefer yapamadık bir şeyi. 2-0'dan sonra. Bir fizyoterapist alacağım. Yıldız isim. Olmuyor. Bu 21'liye ben yatırımı yapacağım. Son maç. Sacramento deplasmanı. Leighton kızdı. Akers. Huzursuzluk başladı mı sanki? Bir anda çöktük. Ama olsun, sıkıntı olmaz. Şu